Bence YouTube diğer sosyal medya platformlarından çok farklı. Nedenine gelecek olursak aslında YouTube diğer sosyal medya platformlarının bize sunmadığı çok büyük bir özelliği sunuyor. Ve ben bu videomda sizlerle beraber YouTube'un birçok kişi tarafından bilinmeyen ama aslında doğru şekilde kullanıldığında uzun vadede sizlere mutlaka izlenme ve para kazandırabileceği bir özellikten bahsedeceğim. Bu tarzda videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. Evet, YouTube'u diğer sosyal medya platformlarından farklı kılan o özellik tabii ki arkadaşlar kartopu etkisi. YouTube'daki kartopu sistemini kullanarak düzenli gelir ve düzenli izlenme sahibi olabiliyoruz. Ama diğer sosyal medya platformlarında örnek verecek olursak Instagram Reels'ları veya TikTok'taki videolar anlık olarak izleniyorlar ve daha sonra izlenmeleri duruyor. Ve o videoları TikTok veya Instagram daha sonrasında çok az öneriyor. Ama YouTube'da arkadaşlar bunlardan farklı olarak sizin yıllar önce çekmiş olduğunuz bir video bile hala alttan alttan izlenmeye devam ediyor ve hatta YouTube eğer kanalınız aktif bir şekilde ilerliyorsa o videonuzu hala başka insanlara önerebiliyor. Ve bu sayede siz YouTube'da aslında ne kadar geniş bir video kütüphanesi oluşturabilirseniz o kadar düzenli bir şekilde izlenme almaya başlarsınız. Arkadaşlar sizlere çok kısa bir duyurum olacak. Türkiye'de kendi blockchain ağı ve coin'i olan ilk ve tek borsa Bitci.com, McLaren Formula 1, Brezilya, İspanya ve Uruguay milli futbol takımları gibi dünyaca bilinen birçok fan token'a ev sahipliği yapıyor. Bilgi almak için aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz ve yeni arzlara referans linkimizden üye olarak katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Pasif gelir videomda da sizlere söylemiştim arkadaşlar. Bence YouTube şu anda pasif gelir elde edebileceğiniz en güzel sosyal medya platformlarından bir tanesidir. Hatta belki de tektir. Çünkü dediğim gibi YouTube'da eskiden yüklemiş olduğunuz videolardan bile para kazanabiliyorsunuz, izlenme kazanabiliyorsunuz ve abone olmaya devam edebiliyorsunuz. Peki sizler bu özelliği kullanarak nasıl kanalınızı geliştirebilirsiniz ve düzenli izlenmeye ve düzenli bir gelir sahibi olmaya başlayabilirsiniz? Bunu sizlere anlatmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle kartopu etkisine sahip bir kanal oluşturmak istiyorsanız asla ama asla gündemdeki videoları kanalınıza yüklememeniz gerekiyor. Çünkü örnek veriyorum, siz trendlerde olan bir olay hakkında bir video yaptınız. O olay Unutulduktan sonra veya trendlerden düştükten sonra sizin videonuzun izlenmesi duracak. Örnek verecek olursam yapmamanız gereken içeriğin türü şu şekilde. Örnek veriyorum, 22 Temmuz 2021 altın fiyatları. Böyle bir video yaptığınızda bu video sadece 22 Temmuz'da izlenir ve daha sonrasında izlenmesi durur. Çünkü daha sonradan o videoyu kimse aratıp bulmaz. Yani anlık olarak izlenir ve daha sonradan izlenmesi biter. Ama eğer şöyle bir video yaparsanız altın fiyatları neye göre belirleniyor veya altın nasıl alınır? Bu tarz bir video yaparsanız eğer bu video yıllar boyu izlenebilir ve sürekli aratılabilen bir içerik olur. Yani aslında kartopu etkisine sahip bir YouTube kanalı oluşturmak için arkadaşlar insanlara bilgi vermeli, evergreen dediğimiz yaprak dökmeyen içerikler hazırlamanız gerekiyor. Yani eskimeyen, sürekli aratılabilen ve insanların sürekli merak ettiği ve insanlara dokunabilecek içerikler hazırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Aslında buna en iyi örnek olarak tabii ki yine benim kanalımı gösterebiliriz. Benim kanalım da kartopu etkisine sahip, hatta baya baya kartopu etkisine sahip bir kanal. Nedenine gelecek olursak benim hala arkadaşlar 3 yıl önce, 4 yıl önce çekmiş olduğum videolar izleniyor ve bana hala para kazandırıyor. Çünkü benim kanalımdaki videoları insanlar hala YouTube'da aratıyorlar ve beni bulup izleyebiliyorlar. Şimdi buraya bir tane SS koyacağım arkadaşlar. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu benim bir YouTube'daki bir videom arkadaşlar. Şu an bu kanalımda bulunan bir videom ve bu video ilk gün arkadaşlar çok az bir izlenme almış. Şu an siz de görüyorsunuz, ben tam rakamları şu anda hatırlamıyorum ama ilk gün çok az bir izlenme almış. Ama daha sonrasına bakacak olursanız video sürekli olarak o türde izlenmeye devam etmiş ve o videom 100.000 izlenmeyi geçti arkadaşlar. Yani benim o videom anlık olarak izlenmedi ama uzun vadede sürekli olarak insanlar tarafından aratıldı ve benim videom bulundu ve bu şekilde de uzun vadede benim videom yüksek izlenmelere ulaşmış oldu ve şu anda da hala izlenmeye devam ediyor. Benim kanalımda buna örnek verebileceğim birçok içerik var arkadaşlar. O yüzden aslında YouTube'daki bu kartopu etkisi olayını düzgün kullanabilirseniz, mantıklı içerikler hazırlarsanız mutlaka siz de düzenli bir gelir sahibi ve kanalınıza düzenli bir şekilde izlenme alabiliyorsunuz. Eğer şu an benim kanalımda sabit bir gelir varsa bu geliri tabii ki o içeriklere borçluyum. Çünkü o içerikler hala izlenmeye devam ediyor ve bana para kazandırıyor. Ve bu kartopu etkisi dediğimiz olayı YouTube'da kullanabilmek için arkadaşlar sürekli bu tarzda videolar yüklemeniz gerekiyor. Yani evergreen dediğimiz sürekli izlenebilecek videolar kanalınıza yüklüyorsunuz.
Ve güzel bir kütüphane oluşturuyorsunuz, video kütüphanesi. Yani kanalınız bildiğiniz böyle arşiv gibi oluyor. Sürekli izlenebilecek videolar yüklüyorsunuz ve bu videolar arkadaşlar uzun vadede size izlenme kazandırıyor. Ve kartopu şeklinde bunu büyütüyorsunuz, büyütüyorsunuz, büyütüyorsunuz. Kanalınızda örneğin 200 tane video varsa ve bu videoların her biri size günlük 2 TL, 3 TL kazandırıyorsa biz bunu arkadaşlar YouTube'da kartopu etkisi diyoruz ve küçük küçük videoların bize kazandırdığı paralar kartopu şeklinde büyüdüğünde bizim kazancımız yükseliyor. Yine tekrar söylüyorum, benim kanalım buna en büyük örneklerden bir tanesi. Benim eskiden yüklemiş olduğum videolar şu anda bana hala alttan alttan 2 TL, 3 TL, 5 TL, 10 TL kazandırdığı için benim toplamda bir ayda kazandığım para böyle kartopu şeklinde büyüyor arkadaşlar. Ve bu şekilde ben kazancımı daha da fazla yükseltebiliyorum. Peki kartopu etkisine sahip bir YouTube kanalı oluşturmak isteyenler ne tarz içerikler üretebilir? Şimdi sizlere ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yapabileceğiniz içeriklerden ilki nedir tarzında videolar. Yani örnek veriyorum, bir konu belirlediniz. Mesela kripto paralar. Mesela kripto paralarda şu nedir veya işte Ethereum nedir, Bitcoin nedir gibi içerikler üretirseniz eğer bunlar da sürekli aratıldığı için arkadaşlar size izlenme kazandırabilir. Nedir tarzı içerikler ilk örneğimizdi. İkincisi ise arkadaşlar tabii ki eğitim videoları. Yani benim kanalımda da olduğu gibi eğitim videoları yükleyerek de sürekli olarak kartopu etkisine sahip videolar oluşturabilirsiniz. Yani insanlar tarafından sürekli aratılan, örneğin YouTube kanalı nasıl açılır gibi basit videolar bile şu anda hala izlenmeye devam ediyor. Üçüncü içerik fikri ise arkadaşlar bazılarınıza uygun bazılarınıza uygun olmayabilir. Bu müzik. Yani bildiğimiz bu YouTube'daki müzik videoları da arkadaşlar sürekli olarak izlenen, sürekli olarak dinlenen videolar aslında, öyle söyleyeyim. Çünkü birçoğumuz YouTube'da hala eski müzikleri açıp da dinliyoruz. Çünkü müzikler, şarkılar hiçbir zaman ölmez arkadaşlar. Yani sürekli dinlenirler. Mesela ben hala şu anda çok sevdiğim bir sanatçının mesela eskiden yapmış olduğu şarkıları dinliyorum. Çünkü bu şarkıları seviyorum. Müzik de aynı şekilde hiçbir zaman ölmeyen videolardan, video türlerinden bir tanesi. Yani aslında benim şu anda aklıma gelen fikirler bunlar arkadaşlar. Aslında daha birçok fikir sizler de verebilirsiniz. Aklınıza gelirse yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Umarım bu video sizlere yardımcı olmuştur ve YouTube'daki kartopu sistemini iyice anlamışsınızdır. Bu tarzda videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler için eğitici, bilgilendirici videolar çekmeye devam edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.